Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kalan böyle parça, minik minik parçalarla bile yapabileceğiniz bir model çalışması yapacağım. Hanım dilendi, bey beğendi gibi tabirler kullanılır bu örnekler için. Parça ipleri değerlendirebilirsiniz. Hırka örebilirsiniz. Battaniye örebilirsiniz. Ben de torunuma, bebeğine battaniye örmeyi düşündüm. Bu kalan iplerle böyle parça iplerim var. Onları değerlendirmek için bu şekilde bir model yapmayı uygun gördüm. Çok kolay bir model. Şimdi yapılışımıza geçebiliriz. Arkası da bu şekilde. Dediğim gibi battaniye, hırka, yastık, yelek her yerde çok rahat kullanabilirsiniz. Şişlerim 3 numara. İp kalınlığım da orta kalınlıkta, dediğim gibi farklı ipleri kullanacağım. Farklı markaların iplerini kullandım burada, yani farklı markaların iplerini, farklı kalınlıkta ipleri kullandım. Hemen hemen aynı kalınlıkta gibi görünen ipleri kullandım. Şimdi bunlar koton iplikmiş. Ben bu tarz iplerden başlayayım ben size. Evet arkadaşlar, şimdi kahverengi ipimle başlıyorum. Rahat görünsün diye. Başlangıç kısmını attım. Sonra ilmeklerimi atmaya başlıyorum. İlmek sayım 4, 4, 4 artı 1 arkadaşlar. Evet, şimdi ben 12 artı 1, 13 tane ilmek atacağım buraya. 3, 6, 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 13. Şimdi hemen ilk başlangıç ilmeğimi örüyorum. Çünkü burada boş alamam. Hepsini düz olarak öreceğim arkadaşlar. Burası ters olduğu için öbür tarafta haroşa oluşacak. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Ama son ilmeğimi örmeden alıyorum. Renk geçişleri yaparken bu şekilde yapıyorum ben renk geçişlerinde. Şimdi turuncu ipimi alıyorum. Buraya bağlıyorum turuncu ipimi. Bismillah. Daha sonra turuncu ipimi alıyorum. İlk ilmeğimi örüyorum. Daha sonra 1, 2, şurayı örecektim, bakın yanlış yaptım. Ne yapmayı unuttum? İpleri buradan geçirmeyi unuttum. Araya koyuyorum. 1, Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3 taneyi öreceğim. Sonra dördüncüyü boşaltacağım. 1, 2, bir tane, pardon kafa. 1, 2, 3 öreceğim. Bir boşalacağım. Evet arkadaşlar, bir boşalıyorum. 4 taneyi de ters olarak örüyorum. Biri kenar ilmek olduğu için şunlar desen koyacak yerlerim. Bunlar kenar ilmekler. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğerini düz olarak örüyorum. Diğerini de örüyorum. Üçünü de örüyorum. Bu şekilde haraşo olacak. Sonra öne geçirip örmeden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3 örmeden alıyorum. 1, 2, 3. Son ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Şimdi bu alttaki iplerimi kesiyorum artık. Buraya da hemen hardal sarısı ipimi bağlayacağım.
Hardal sarısı ipimi aldım. İlk baştaki ilmeğimi hardal sarımla örüyorum. İkinci ilmeği örerken ipleri araya koyuyorum. Üçüncü ilmeği örmeden alıyorum. Yine dördüncü ilmeği örerken bunu da öreceğim. Evet, şimdi yine bunu boşalıyorum, ortadakini. Üçüncü 3 ilmekten ortadakini boşalıyorum. Diğerini örüyorum. 1 2 3 örüyorum. Bakın. Ortadakini boşalıyorum. Şimdi diğer iki tane ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde bir görüntü çıkıyor ortaya. Evet, şimdi tekrar dönüyorum. İlk ilmeğim, kıyı ilmeğim boşalıyorum. Diğerini örüyorum. Bunu öne geçirip örmeden alıyorum. Şu şekilde alıyorum ki rahat örebileyim daha sonra. 1 2 3 örüyorum. Bunu yine örmeden alıyorum. 1 2 3 örüyorum. Bunu örmeden alıyorum. 1, yine bunu örmeden alıyorum. Diğer geçirmek istediğim renk hangisi ise onu geçirip tekrar 4 ilmek öreceğim burada. Evet arkadaşlar, şimdi burada da gösterebilirim modelimizin yapılışını. Bakın. Dediğim gibi elinizdeki parça iplerle bir sağa bir sola kayarak farklı renklerde, farklı şekillerde yapabilirsiniz bunu. Birçok yerde de rahat kullanabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Benim gibi çocukları, torunları da sevindirirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.